Engelleri kaldırdık. Mobil çalışmayı ve verimliliği üst seviyeye taşıyan yeni teknolojilerle dizayn ettiğimiz bir ofis oluşturduk.
Ergonomik, modern ve çalışma ortamını kolaylaştıracak bir ofis dizayn ettik.
Bir arada olmamızı sağlayacak, günümüze neşe katacak eğlence ve sosyalleşme alanları yarattık.
Yeni iletişim ihtiyaçlarımıza yönelik yepyeni bir iletişim platformu oluşturduk.
Projemizi uçtan uca Agile yönettik. Toplamda yedi kişilik core ekibimiz, yirmi üç tane ek katılımcımızla birlikte Groupama olarak yedi bin üç yüz on sekiz saatlik bir efor sarf ettik.